Herkese merhaba, ben Selin. UniPath'in YouTube kanalına hoş geldiniz. UniPath nedir? UniPath yurt dışında okumak isteyen lise ve üniversite öğrencileri için ücretsiz danışmanlık hizmeti sağlamaya amaçlayan bir sanal koçtur. YouTube videolarımıza ek olarak Spotify'daki podcastlerimizle ve Instagram'da paylaştığımız canlı yayınlarımızla da sizlere yardımcı oluyoruz. Şimdi isterseniz bir önce videomuza geçelim. Bugün sizlere SOP'nin ne olduğundan ve yazarken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Statement of Purpose ya da Türkçesi için amaç beyanı diyebiliriz. Başvuru sürecinde bazı üniversiteler tarafından talep edilen yazı türlerinden biridir. Asıl olarak spesifik bir üniversitede spesifik bir programa başvuru amacını belirtir. Peki ya Statement of Purpose ve Personal Statement arasındaki farklar nelerdir? SOP'nin yani Statement of Purpose'ın ne olduğuna ve nasıl yazıldığı ile ilgili konulara girmeden önce isterseniz birçok üniversite tarafından yine çok kez talep edilen bir yazı türü olan Personal Statement yani Türkçesi kişisel beyan ile de bir kez karşılaştıralım. Öncelikle bu iki yazı türü birbirine çok benzese de bir kere amaçları farklıdır. Personal Statement'ı yazmanın temel amacı o bölümde veya alanda neden okumak istediğinizi açıklamak iken SOP'yi yazmanın temel amacı ise o üniversitenin o spesifik programına neden doğru aday olduğunuzu açıklamaktır. Bu iki yazı türünün amaçları dışında bakış açıları da farklıdır. Örneğin Personal Statement daha çok geriye dönüktür. Seçtiğiniz alanda veya bölümde kariyer planlamanız için geçmişte yaptıklarınızla ilgilidir. Ancak SOP ise ileriye dönüktür. Bu durumda başvuru komitesi kariyer hedefleriniz ve araştırma hedefleriniz hakkındaki özel ayrıntıları ve bu ayrıntıların başvurduğunuz spesifik üniversitenin spesifik bölümüyle olan bağlantılarını istiyor. Ve son olarak da bu iki yazı türünün odak noktaları farklıdır. Personal Statement'ın odak noktası bugünkü olduğunuz kişi olmalıdır. Bugüne kadar kişisel ve akademik deneyimlerinizin sizi nasıl benzersiz bir aday olarak şu anki halinize şekillendirdiğini açıklar. SOP ise tam tersi. SOP daha çok başvurduğunuz üniversite için neden doğru aday olduğunuzu ya da o üniversitenin neden sizin için doğru bir üniversite olduğunu açıklar. İsterseniz şimdi SOP'nin yazma aşamalarına ve bazı ipuçlarına geçelim. Öncelikle genel fikirlerinizi bir kağıda not alıp beyin fırtınası yapabilirsiniz. Kendinize şu soruları sorabilirsiniz. Ben neden bu diplomayı istiyorum? Bu diploma hakkında beklentilerim neler? Bu diplomadaki hangi dersler ve programlar beni en çok heyecanlandırıyor? Bu diplomanın beni kişisel ve profesyonel olarak hangi noktaya taşımasını istiyorum? Ben değerli kişisel ve profesyonel deneyimlerimle bu üniversiteye ve bölüme nasıl katkı sağlayacağım? İlerideki adımlarım, hedeflerim neler ve bu üniversite ile bağlantıları neler? Bu soruları kendinize sormak yazınız için bir başlangıç noktası olabilir. Beyin fırtınası yaptığınıza göre şimdi bir outline çıkarmaya başlayabilirsiniz. Başvurduğunuz üniversitenin talep ettiği formata ve kelime sayısı sınırına göre bir outline oluşturabilirsiniz.
Outline'ınızı bitirdiğinize göre ilk taslağınızı yazmaya geçebilirsiniz. Ancak taslağınızı yazmaya geçmeden önce şunları unutmayın. Unutmayın ki sizin başvurunuzu inceleyecek kişiler zaten sizin özgeçmişlerinizi, test skorlarınızı, yani hepsini aldı. SOP ise size hikayenizi, kendi cümlelerinizi anlatma şansı veriyor. Kendi hikayenizi anlatırken şu noktalara değinebilirsiniz. İlk olarak ister profesyonel gelişmeniz olsun ya da ister kişisel gelişmeniz olsun ya da ister ikisi olsun. Yani sizi bu diploma için neyi harekete geçirdiğine dair karşıdaki kişilere fikir verin. İkinci olarak programın sizi en çok ilgilendiren benzersiz özelliklerine değinerek okul hakkındaki olan bilginizi gösterin. Tabii bunu yapmak için ilk öncelikle başvurduğunuz üniversiteyi ve hedeflediğiniz bölümdeki profesörleri araştırmanız gerekir. Ve son olarak da kendiniz olun. Yani hedef kitlenizi aklınızda tutun ancak kişiliğinizden ödün vermeyin ve elinizden geldiğince kendiniz olmaya çalışın. İlk taslağınızı bu noktalara dikkat ederek yazmanın ardından ve sonra da ilk taslağınız üzerinden geçerek birkaç tane daha taslak çıkarmanın ardından Statement of Purpose'ınızı submitlemeden önce şunlara da dikkat etmeyi unutmayın. İlk olarak tüm yönergeleri tam olarak uyguladığınızdan emin olun. İkinci olarak yazınızın dil bilgisi, imla ve noktalama işaretleri için dikkatlice kontrol edin. Ve son olarak da güvendiğiniz birinden yazınızı okumanızı isteyin. Çünkü başkasının fikrini almak hiçbir zaman bir zararı olmaz size. Hatta bence çok iyi de olur. Ve son olarak da Statement of Purpose yazınızın başvuru sürecinizdeki öneminden bahsedelim. Sizin başvuru kağıdınıza koyduğunuz akademik notlar ne kadar sizin iyi ve başarılı bir öğrenci olduğunuzu gösterse de bu koyduğunuz akademik notların tıpatıp aynıları başka öğrencilerin başvuru formlarında da olabilir. Yani sizin aldığınız akademik notlar maalesef benzersiz şeyler değiller. Bu nedenle SOP yazınız sizin kendinizi göstermeniz için en büyük şanslarınızdan biri. Bundan dolayı da yazınızı yazarken yönergelere dikkat etmeyi unutmayın. Elinizden geldiğince kendiniz olun ve emek verin, özen gösterin. Evet, bugünkü videoda sizlere SOP'nin ne olduğundan ve yazarken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsetmiş oldum. Bugünlük benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer UniPath'in YouTube kanalına abone değilseniz abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve her video geldiğinde haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki zil butonunu açmayı unutmayın. Bunun dışında en başta da söylediğim gibi Spotify'daki podcastlerimizi takip ederek ve Instagram'da yayınladığımız canlı yayınlarımızı izleyerek çeşitli konular hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Bugünkü videoda anlattığım konu hakkında da sorularınız varsa aşağıda yorumlara bırakabilirsiniz. Elimizden geldiğince cevaplamaya çalışıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.